Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bu yeni bir kanal olduğum için lafı çok uzatmayacağım. Ben YouTube dünyasına yeni katıldım. Bu yüzden pek fazla şey bilmiyorum. Ama elim, elimden geldiğince sizi güldürmeye çalışacağım. Biraz hızlı konuşabilirim, bazen yavaş konuşabilirim. Bazen oyun videosu çekebilirim, bazen hayatla ilgili şeyler çekebilirim. Hayaller ve hayatlar yapabilir miyim bilmiyorum. Bazen özel videolar yapabilirim. Bazen hediye ya da bir şeyler yapabilir misiniz videosu yapabilirim. Genellikle hayatla ilgili bir şeyler söyleyebilirim. Mesela çoğu zaman oyun videosu gelecek. Mesela bazen bu odada olacağım, bazen başka bir odada olacağım. Umarım kanalımız büyür, umarım iyi bir aile oluruz. Şimdi lafı fazla uzatmak istemiyorum. Kanalla ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Yeni bir kanal olduğumuz için çok fazla video gelebileceğinden emin değilim ama umarım gelir. Çok fazla büyürüz umarım. Büyümemiz sizin paylaşımlarınıza bağlı. Bahsedip bahsetmemize bağlı. Sizin yorumlarınıza, beğenilerinize bağlı. <clears throat> Onun dışında umarım iyi bir kanal oluruz. Umarım sizi güldürebilirim. Umarım sizi eğlendirebilirim. Eğer öyle bir şey yapabilirsem ne mutlu bana. Onun dışında Facebook sayfamız kurulmak, kurulacak. Şu anda Facebook sayfamız yok ama en kısa zamanda kuracağız. Umarım vi- videolarımız beğenir, beğenilir. Umarım şu anda çok heyecanlıyım biraz. Umarım büyük bir aile oluruz. Umarım sizi seviyorum. Hoşça kalın.